Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K cismi 5m yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre cisim yere kaç metre bölü saniye hızla çarpar? Bu soruyu atış hareketlerini kullanarak da çözebiliriz ama şu an konumuz olan mekanik enerjiden çözelim. Mekanik enerjinin korunumundan. Kuralımız E ilk E sondu. E ilk her zaman E sona eşit. MGH eşittir 1 bölü 2 MV kare. Yani 10 çarpı 5 eşittir 1 bölü 2 MV kare. Buradan V kare 100'müş. O zaman V de 10 metre bölü saniye çıkacak. Cevabımız 10 metre bölü saniye. Bir cisim yerden düşey yukarı doğru 20 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla fırlatılıyor. Buna göre cisim yerden 10 metre yükseklikteki R noktasından kaç metre bölü saniye hızla geçer diyor. Hemen kuralımızı zaten önce yazıyoruz. E ilk E sona eşittir 1 bölü 2 mv kare. Ama V ilk, onu da belirtmemiz lazım. Eşittir MGH artı 1 bölü 2 MV sonun karesine. Buradan da 1 bölü 2 çarpı 20'nin karesi eşittir. Artık buradan sonra sadece işleme döktük. İşlemleri yapınca cevabımız çıkacak. V sonun karesi 200'müş. Yani buradan bize zaten en son R noktasından kaç metre bölü saniye hızla geçer demişti. Yani son hızı sormuş aslında. Buradan da V son eşittir 10 kök 2 çıkar. Cevabımız 10 kök 2. R noktasından 10 kök 2 metre bölü saniye hızla geçer. Uzunluğu R olan ipin ucuna bağlı X cismi şekildeki konumda hareketsiz tutulurken serbest bırakıldığında düşey konumdan 2 metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre R kaç metredir diyor. Cismin kaybettiği potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür. Yani kinetik enerjiye dönmüş buradaki potansiyel enerji. O yüzden MGH eşittir 1 bölü 2 MV kare yaptık.
Buradan 4R 2'ymiş. 4R 2 ise o zaman R de 1 bölü 2 M'dir diyebiliriz. Yani şurası 0,4, burası da 0,6 olmuş oluyor. Cevabımız da 1 bölü 2 M. Şekildeki düzenekte bir oyuncak araba 4M yükseklikteki K noktasından ilk hızsız harekete başlıyor. Bu araba 1M yarıçapı çember biçimli raydaki M noktasından geçiyor. Buna göre arabanın M noktasındaki hızı kaç metre bölü saniye olur? Arabanın ilk hızı 0'mış. Bunu bize vermiş, hızsız bir araç. K ve M düzeyleri arasındaki yükseklik farkı 2M'dir. Yani burası 4'müş. Arasındaki yükseklik farkı da 2M oluyor. Arabanın kaybettiği potansiyel enerji de kinetik enerjiye dönüşmüş. Yani yine potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüş. MGH eşittir 1 bölü 2 MV kare. Buradan MR gider. MGH 1 bölü 2 MV kare eşit olduğuna göre de 10 çarpı 2 eşittir 1 bölü 2 V kare. Zaten MR gitmişti. 10 çarpı 2 yani 20 1 bölü 2 V kare eşitmiş. V de buradan 2 kök 10 olmuş oluyor. Arabanın M noktasındaki hızı 2 kök 10 metre bölü saniye. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenekte P noktasından serbest bırakılan 500 gram kütleli K cismi yay sabiti 250 N bölü M oran yaya çarparak yayı sıkıştırıyor. Buna göre yay en çok kaç santim sıkışır demiş. Cismin kaybettiği potansiyel enerji yayda esneklik potansiyel enerjisi olarak depolanmıştır. Bu yüzden de MGH eşittir 1 bölü 2 KX kare 1 bölü 2 çarpı buradan da 1 bölü 2 çarpı 250 x kare geldi. Zaten işlem yaptığımızda x de çıkmış olacak. X de 1 bölü 5 m oluyor. Yani 20 santim. Yayın en çok sıkışmaya kaç santim sıkışır diyordu. Yay en fazla 20 santim sıkışabilir. Şekildeki düzenekte serbest bırakılan 1 kilogram kütle K cismi tablaya yapışıyor ve yay 20 santim sıkışıyor. Buna göre yayın esneklik sabiti kaç N bölü M'dir? K cisminin kaybettiği yükseklik potansiyel enerjisi yayda esneklik potansiyel enerjisi olarak depolanmıştır. Yani yayda depolanan şey esneklik potansiyel enerjisi. Bu yüzden MGH artı X. Bu da eşittir 1 bölü Kx'in karesine. Zaten buradan bize vermiş G'yi, M'i de vermiş. Bundan sonra işlemimizi yapacağız. Buradan da K 600 N bölü M geliyor. Yani aslında şunu da söyleyebiliriz. X de 20 santimmiş. Bize sorduğu şey yayın esneklik sabitiydi. Yani K'ydı. Bu da 600 olmuş oluyor. Şekildeki düzenekte 1 kilogram kütleli P cismi ile yay 40 santim sıkıştırılmıştır. Cisim serbest bırakıldığında R noktasından geçiyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cisim R noktasından kaç metre bölü saniye hızla geçer? Bu 60 santim ama bunu 0,6 metre olarak alacağız. Zaten kuralımız vardı. İlk enerji son enerji eşittir. E eşittir E son. 1 bölü 2 Kx'in karesi de eşitmiş yani. MGH artı 1 bölü 2 MV kare. Yer yerine şimdi yazıyoruz. Verdiği değerleri yazıyoruz bize. Buradaki bu işlemi yaptığımızda da zaten sadeleşenler var. Bu işlemi yaptığımızda da V 2 metre bölü saniye bulunmuş oldu. Cisim R noktasından geçerkenki hızı 2 bölü 2 metre bölü saniye. Esneklik sabiti 200 N bölü M olan bir yay K cismiyle şekildeki gibi 40 santim sıkıştırılmıştır. Cisim serbest bırakıldığında P noktasından 5 metre bölü saniye hızla geçiyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre K'nın kütlesi kaç kilogramdır? Bize K'nın kütlesini sormuş. Yine yazıyoruz buraya her seferinde. E ilk, E sona eşit enerji eşittir. Yani 1 bölü 2 Kx'in karesi Kx1'in karesi 1 bölü 2 mv kare artı 1 bölü 2 Kx2'nin karesine eşitmiş. Buradan zaten bu oluştu. Şimdi diğer yerine yazacağız. Yani işlemimiz en son hali bu olmuş oluyor. Bize K'nın kütlesini sormuştu. Yani M'i sordu bize. Buradan da M 6 bölü 5 kilogram olmuş oldu. K'nın kütlesi 6 bölü 5 kilogram.